Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Buraya Beyceli Cemallı Mahallesi deniliyor değil mi? Yukarı Mahalle.
Evet abi. Evet abi.
Tanıyalım inşallah.
Ben Uğur Uçan abi. Bu da Yakup Azza abi.
Uğur Uçan.
Uçan. Evet abi.
İstanbul'da mı oturuyoruz normalde?
Evet abi.
Ne iş yaparız?
Öyle bir iş yapmıyoruz abi.
Şu anda serbest meslek.
<laughs> Aynen abi.
Maşallah. Bu yanımızdaki kim oluyordu?
Bizim köyün azası ya abi ya.
Köyün azası.
Tanımıyor musun? Bir konuşma yok Yakup abi.
Fener Aza.
Evet Yakup Bey abim. Adımız soyadımız?
Nerede?
Karaten mi Sarıten mi?
Beceri.
Soy ismi nedir bunun?
Soy ismi Karatay abi. Karatay. Yakup Karatay abi.
Yakup Karatay.
Ha.
Değil mi?
Ha.
Kaç yıllık azasın Yakup abi?
Belediye.
Birinci mi?
Ha.
Bir yıllık. Ya ben bildim bileli doğdum doğası seni aza diyorlar bu köyde.
Ha ya.
Bu yolları bu yaptı hep ya.
Ay maşallah. Yakup abi.
Ha.
Buradan köylülerine ne demek istersin?
Yol yol yol.
Efendim?
Yol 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 yol.
Yolun var ya canım, daha ne istiyorsun?
Yere hani bu tarafa mı yola gidiyor da?
Azasın, onu da sen yaptıracaksın.
Yapacağım.
Hadi Allah sağlık versin inşallah cümlenize ikinize de.
Sağ olasın abi. Hayırlı akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar olsun. Bu da sizden hatıra kalsın.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Allah o sigaradan da kurtarsın sizleri inşallah.
İnşallah amin.
Amin abi.